Ben Van'dayken bir babanın 3 kızını istismar etmesinden dolayı Van'dan Ağrı'ya gittim. Duruşma Ağrı'da görülecekti. Van'dan şikayetçi olan genç kızımızı aldım. Ağrı'ya doğru karda kışta yola çıktık. O duruşmada tabii ki onlarca tehdit, onlarca saldırıya maruz kaldık. Kızımız vazgeçmedi ve gerçekten o kızımız sayesinde baba 3 kızını istismar etmekten dolayı 65 yıl hapis cezası aldı. Duruşmadan çıktık. Ben arabayı kullanıyorum. Kızımız arka koltukta oturuyordu. Ben onu alıp Van'a götürdüm ve caddenin ortasına, otobüs durağına bıraktım. Peki ne oldu o kıza? O dönem dernek yoktu. Ben gönüllü olarak onun davasını üstlenmiştim. Bu cezayı aldı. Ne oldu? Tamam, avukat atadık. Bir iş buldu mu? Kalacak yeri var mı? Ekonomik olarak nasıl geçiniyor? Psikolojisi nasıl? Ya da yaşadığı cinsel saldırıdan dolayı bedensel bir tedavi edilmesi gerekiyor mu? Bunlarla ilgilenmedik çünkü kendimi korumam gerekiyordu. Ben tek bir avukat olarak destek olmuştum. İşte bu düşünceden sonra evet, ne yapmalıyız dedik. Yaptığımız işi dostlarımızla, mücadeleci dostlarımızla bir araya gelerek dernekte gerçekleştirdik. Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği bir hukuk derneği değil. Onlarca avukatı, onlarca doktoru olan, onlarca öğretmeni olan bir dernek. Amacımız burada kadının ve çocuğun yanında sadece avukat vererek değil, psikiyatristini de sağlayarak, aynı zamanda kadın doğum uzmanı desteği de sağlayarak bütünsel olarak yaşam alanlarını kolaylaştırmak.